Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki açılımımızın konusu e, çok böyle birbirine aşık olup başlayan ve ciddiyete giden ilişkilerde özellikle bazı sebeplerden ötürü arada soğumalar olduysa ne gibi gelişmeler olabilir, neler yapılabilir düzelmesi için bunlara bakacağız. Yani ciddiyete giden ilişkilerde bozulma olduysa ne gibi gelişmeler olacak bundan sonra? İki deste halinde hazırladım. İlk deste Before Tarot. Burada kırmızı Jasper. İkinci destede de Fuchsit minerali var, After Tarot. Siz ikisi arasında odaklanıp seçin. Bakalım birbirine çok aşık olarak başlamış ve ciddiyete giden, evliliğe giden ilişkilerde ara bozulursa bundan sonrasında neler olabilir? Bozulduysa bundan sonrasında neler olabilir? Ve düzelmesi için yine neler yapılabilir, yapılmalı? Şimdi ben ikinci desteği kenara alıyorum. İlk desteğiyle başlıyorum. Kırmızı Jasper. Tılsım dörtlüsü, kupası, İmparator ve Ermiş. Hmm. Burada eril tarafın bir küskünlüğü başlayacak. Özellikle de dörtlü bir vade ya da e, Başak Burcu dönemi içerisinde, yani Eylül, Ekim ayları gibi e, bir e, Koç Burcu dönemine kadar, yani Mart, Nisan aylarına kadar belki bazılarınız için e, eril enerjide bir küsme yaşanacak. Bir baba temasından ötürü ya da belki de babasından böyle gördüğünden ötürü ya da belki de otoritesini korumak istediğinden ötürü. Yani ben dominant olacağım, ben baskın olacağım, benim dediğim olacak, benim istediğim zamanda olacak ya da belki de babasıyla ilgili bazı konular ve temalar olduğundan ötürü bazı şeyleri bekletme ya da kendi istediği zamanda gerçekleştirme konusunda inat edecek ve e, arada çok büyük sevgi olmasına rağmen duygularını ve maddi olanaklarını paylaşma konusunda çok pintileşecek. Çok içe kapanabilir, çok kendine dönebilir, hatta böyle bir yolculuğa çıkabilir iş veya eğitim amaçlı.
Ee, size böyle bir şüpheci davranabilir. Burada bu insan baba olma isteğini, aile kurma isteğini koruyor olacak ama kendi sözü geçsin isteyecek. Yani bu ilişkide baskın olan taraf benim, benim borum öter ya da biz bir gelecek düşünüyorsak benim dediğim olmalı. Bir evde evin reisinin sözü geçer gibi ataerkil cümleler duyacaksınız. Bu sizi küstürebilir, bu sizi kırabilir, sizin de içe yönelmenize sebep olabilir. Öyle bir durum yaşanırsa çok sevmenize rağmen maalesef küskün geçireceğiniz, her iki tarafın da içe yöneleceği, bir süre konuşulmayacağı, sessiz geçen bir süreç olacak. Yani önümüzdeki süreçte eril enerji bu kadar baskın, bu kadar dominant olmak isterse ancak onun bitirebileceği ve ancak onun evlilik, çocuk isteği geldiği zaman harekete geçeceği bir küslük başlatacak ve bu küslük onun tamam demesiyle bitebilir. Ama dediğim gibi bu onun küslüğü sizi de küstürebilir. Peki burada ne yapılabilir? Şimdi burada çok enteresan bir şey var. Yaşlı, aklı başında, olgun, daha önce evlilik geçirmiş, mümkünse bir beyefendi ya da eril enerji taşıyan, eril enerjisi çok daha aktif ya da erilleri iyi anlayabilen bir yaşça büyük kişiden tavsiyeler alınabilir. Bu, bu kişinin babası, amcası, aile büyüğü, tanıyorsanız abisi gibi bir birey olabilir. Ona akıl danışılabilir. Ee, hani ne yapmak gerektiği konusunda. Ama bu kişi eğer size duygu dolu geliyorsa aynı şekilde karşılık verin diyor. Ama eğer kendini kapatıyorsa ve duygularında pinti davranıyorsa yine aynı şekilde karşılık verin diyor. Yani küskünlük çıkaracaksa vardır bir bildiği deyip bu küskünlüğü aynı şekilde siz de içinize yönelmek ve manevi arayış için kullanın. Yani belki de şunu bile sorgulayabilirsiniz. Acaba bu evlilik için doğru kişi mi sizin için? Ya da bu kişi baba olabilir mi? Çünkü sürekli küsüp küsüp gidiyorsa belki de sizin için o da doğru kişi olmayabilir. Ee, ve burada özellikle de şöyle bir şey var. Ee, hani içe yönelip sizin de sorgulamanız gerekiyor. Yani bu gerçek aşk mı? İşte yoksa bu kişi maddiyatçı mı? Yoksa kendini bana kapatarak bir mesaj mı vermek istiyor? Burada özellikle de çok ciddi niyetli olanlarınız varsa burada bir sorgulama yapmanız gerekiyor. Yani bu kişi bana bir teklifle gelmektense ya da elindeki kupayı ve sevgisini uzatmaktansa neden küsüyor sürekli? Siz de kendinizi bir sorgulayın diyor. Yani siz ciddi bir tavsiye alma ve sorgulama sürecine girin. Hatta biraz böyle maneviyata yönelin eğer böyle bir süreç yaşanırsa ileride.
Çünkü bu kişi kendi kabuğuna çekilmek ve sessizlik isteyecek. Demek ki belki de siz de yaşadığınız ilişkide tek taraflı düşünüyorsunuz ya da sizin de bazı hatalarınız var ki bu kişi içe dönüyor. Yani durduk yere küsmüyordur muhtemelen. Bunları bir sorgulamanız gerektiğini, hatta bir eril kişiden de akıl almanız, tavsiye almanız gerektiğini söylüyor. Bu, bu kişinin yakın bir arkadaşı da olabilir ama evlenmiş ve baba olmuş olursa daha iyi olur diyor. Ee, ve hani sanki burada sizin de özellikle bazı şeyleri enine boyuna düşünmeniz ve manevi anlamda bu ilişkinin sizi doyurup doyurmadığını çok sorgulamanız gerekiyor. Yani belki de siz de çok maddi anlamda bakıyorsunuz. Belki ondan maddi istekleriniz var ya da somut bir beklentiniz var. Burada diyor ki sen şunu da bir sorgula. Manevi anlamda bu ilişki seni doyuruyor mu? Ya da aradığın şey bu mu? Bir ömür yaşlanmak istediğin, yaşlanınca da ben çekerim dediğin karakter bu mu? Bunun, bu tavırlarını çekebilecek misin yaşlanınca? Yoksa sana ağır mı gelir? Senin de bunları sorgulaman lazım diyor. Şimdi burada özellikle de, e, hayat amacınızı ertelememeniz gerektiği yönünde bir mesaj var. Yani her iki tarafında her gün yeni bir gün mantığıyla bakması gerekiyor ve eğer sizin hayat amacınız şu an için evlenmek ve hemen çocuk sahibi olmaksa, belki de bu kişi sizi erteliyorsa veya işte bir soğuma olduysa belki de bu kişi sizin için doğru kişi değildir. Çünkü onun da kendi bir ilahi zamanlaması var ve bu kişi onu beklemek istiyor. Ama belki siz daha hızlı olmak istiyorsunuz mesela. Bunu da düşünmeniz gerektiğini söylüyor. Ve, e, artık erteleme diyor. Yani kendi isteklerini de göz ardı etme. Kendi ertelemene de göz yumma. Bu durumda aslında gizli iyilikler var. Çünkü birbirinize karşı hani gücünüzü kötüye kullanmaya başlayabilirsiniz. Özellikle de sessizlik ve küskünlük süreci girdiği zaman eril enerji çok baskın çıkmak adına sizin üstünüze gücünü kötüye kullanabilir. Evet, burada bazı iki tarafın da birbirinden sakladığı şeyler olacak ve hani maneviyata yönelin. Özellikle de tepe çakranız, e, inanç eksikliği, bunlar bu ilişkinin sonunu getirebilir ileride ve küslüğe sebep olabilir. E, hani dikkat etmeniz gerekiyor bu noktada çok. Zaten hani şunu bir sorgulayın. Bu kişi böyle durumlara sebep oluyorsa sizin için doğru kişi mi?
Hep aynı döngünün içine mi giriyorsunuz mesela? Yine flörtleşme verdi. Flörtleşeceksiniz. Flörtleşeceksiniz ama ciddiyete gitmeye başladığı zaman hep aynı döngüye giriyorsanız burada kendi ışığınızı fark edin ve siz hayatınıza devam edin diyor. Siz kendi yolunuzu bulun gibi bir tavsiye veriyor. Yani bu insan illa kendi isteklerinde diretiyorsa ve kendi tarihini belirlemek istiyorsa, kendi bir zaman koyuyorsa, size bir şart koşuyorsa ve size istediğiniz kadar ciddi gelemiyorsa siz yolunuza bakın gibi bir mesaj veriyor size. Evet, burada her şey diyor değişen döngülerden ibaret. Bu da bir dönem ve, e, bunu onurlandırın diyor. Eğer ki, e, bu insanla gerçekten hani evlenmek istiyorsanız dolunay döneminde bir ritüel çalışması yapabilirsiniz. Bu döngüyü kırmak için sürekli aynı döngünün içindeyseniz. Bunun haricinde de, e, hani bu bir döngü haline gelmiş. Yani ne zaman ciddiyete gitse bu insan küsüyor, kendini geri çekiyor ve sonra tekrar flörtleşiyorsunuz, sonra tekrar küsüyor. İş ciddiye binmesin diye. Bu döngüyü kırmak aslında sizin elinizde diyor. Yani siz de onun yaptığını yaparak ve içe yönelerek, küserek ve kendi yolunuza çıkarak bu döngüyü kırabilirsiniz diyor. Aklınızda bulunsun. Evet, burada bu ilişkiye aslında bu kişi çok acı çekiyor ama çok emek sarf etmek gerekiyor ve hani her iki tarafın da emek sarf etmesi gerekiyor. Yani taraflardan sadece bir tanesi emek sarf etmesi gerekiyorsa olmaz. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Eğer hep siz emek veren tarafsanız bu ilişki tek taraflı yürümeyecektir. Bir kavganız, tartışmanız olacak yakın gelecekte dediğim gibi. Ama bu insan sizin sonra gönlünüzü almak isteyebilir. Hatta çiçekler gönderebilir. Sizi çok beğeniyor. Ya da şans eseri sizinle bir yerde karşılaşmış gibi yapabilir ama öncesinde plan yapacak. Hani öylesine karşılaşmış gibi yapacak ama aslında bu planlı bir karşılaşma. Ee, bu kişiyle gerçekten bir yola çıktıysanız kendi içinizde sizin de neleri değiştirebilirsiniz? Nasıl daha kendinizi yükseltebilirsiniz? Bu ilişki emek vermek için, ortak bir gelecek için nasıl daha iyi hareket edebilirsiniz? Bunlarla da ilgili çok sorgulama yapmanız gerektiğini daha en baştan söyledi. Çünkü ilişkide çok küslük ve kopuşlar oluyormuş, bilginiz olsun. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İlk deste böyleydi. Bakalım ikinci desteğe geldik.
Kırmızı yasperi kaldırdık ve Fuksit. Fuksit'i seçenler hoş geldiniz. Tılsım Kraliçesi Dünya, Değnek Beşlisi, Değnek Kraliçesi. Oo. Oo. Sizin bu evlilikle ilgili ya da bu birliktelikle ilgili ciddi bir rakibiniz var. Bu bir anne, kız kardeş ya da bir başka partner olabilir. Yani ya bu kişi şu an evli ya bu kişinin şu an ilişkisi var. <laughs> Öyle bir durum da olabilir. Ee, ama hani sizinle de bir şeyler düşünüyor belki. Hani ayrılıp size gelmeyi düşünüyor belki. Ya da gerçekten bu kişinin böyle eli sopalı bir annesi veya kız kardeşi var. Ve bu kişi yüzünden siz sürekli sataşıyorsunuz birbirinize. Çatışmalar, tartışmalar. Ya asıl evliliğin önünde engel maalesef onun hayatındaki bir dişil figür. Bir kadın figür. Ee, ve siz bu kişiyi alt ederseniz başarılı olacak bu ilişki. Hani, e, şöyle söyleyeyim, neler yapılabilir diyorsanız burada bu kişiyle böyle dişe diş, başa baş, e, gerekirse hukuki davalar <laughs> söz konusu olarak ya da gerçekten sopa sopaya böyle, e, çarpışarak ancak hani, e, bu durumu düzenleyebilirsiniz. Çünkü bu kişinin hayatında etken olan bir kadın figürü var. Hatta öyle ki bu kişi artık kendi eril tarafını unutmuş, dişil tarafını çalıştırıyor sizin partneriniz. Ama sizden çok hoşlanıyor. Sizi çok beğeniyor, çok seviyor ve bir tamamlanmayı sizinle düşünüyor. Şu anda partneri bile varsa, eşi bile varsa asıl düşündüğü, dünyası olan kişi sizsiniz burada. Bir kopuş olma sebebi yekten başkaları tarafından yönlendiriliyor olması aklınızdaki kişinin ya da ara ara kopuşlar oluyor olması. Ama burada ben ne görüyorum biliyor musunuz? Bu desteği seçtiyseniz büyük ihtimalle evleneceksiniz. Bu kişiyle evleneceksiniz. Ama bu problemli kişi yüzünden kavgalar ve tartışmalar bitmeyecek. Yani bu anne ise kaynana tartışmaları, kız kardeşse, e, gelin görümce atışmaları, işte partnerse eski eş hala böyle müdahil olacak, çocuğu varsa çocuğunu gönderecek, işte bir şekilde ortalığı karıştırmaya çalışacak vesaire. Çok dikkatli olmanız lazım. Ama ben burada şunu görüyorum, yani bu kadersel bir şey. Sizin de bu dişi karakter, her kimse bu feminen han-, ka-, karakter kadın, e, onunla bir karmanız olabilir ve siz bu evliliği yapıyorsunuz bu kişiyle ama yani toparlandıktan sonra bu süreç, bu kavgalar, tartışmalar yine devam ediyor. Maalesef sizin partnerinizle de devam ediyor fikir anlaşmazlıklarınız.
E, bu hanımefendiyle de devam ediyor. Yani hatta burada bir taraf açık renk saçlı, bir taraf koyu renk saçlı olabilir. Yani siz belki daha koyu renk saçlısınız ama bu diğer kişi daha açık renk saçlı. Bir tarafın kedisi olabilir. Olmak zorunda değil. Bunlar tamamen ek bilgi. Ama, e, hani böyle bir durum var. Ve sizin evlilik tamamlanma süreniz yaklaştıkça siz ayçiçeği veya kedi figürü görüyor olacaksınız. Kedi, aslan, ayçiçeği figürü görüyor olacaksınız. Bu kişiyle bir tamamlanmanız var. Ne olursa olsun var. Çünkü bu kişi sizin kaderinizdeki kişi. Birlikte bir ev kuruyorsunuz. Ona emin olun yani. Ama hane içinde bile yine bu aynı konu, şu an sizi geren konular yüzünden tartışıyorsunuz. Bu bazılarınız için eğer anne, kız kardeş hiçbir problem yok rengin diyorsanız rakipler, kıskançlıklar olabilir. Yani siz şu an birini kıskanıyorsunuzdur ilişkide. Mesela sosyal medyada birine bakıyordur. Onun süreceği anlamına geliyor. Bu kişiler değişiyor olsa bile, seneler geçse bile bu tip rekabet, atışma, kıskançlık tartışmalarının süreceği anlamına geliyor. Ama net bir şey var burada söyleyebilirim. Tartışmalı da olsa bu birlikteliğiniz sürecek, ayrılık yok. Ayrılınsa bile tekrar barışma, aynı hane içinde buluşma, bir ev düzeni kurma var. Ama bu ev düzeninin içinde aranızda hep bir böyle bir hanımefendi var. Ee, söz sahibi olan bir kadın var. Çok kalbiniz, e, kırılmış geçmişte de ve, e, gelecekte de maalesef bu durum yüzünden kırılmaya devam edecek. Yani siz yapıştırıyorsunuz, bantlıyorsunuz. Belki aklınızdaki kişi de yapıştırıyor, bantlıyor. Yani birbirinizin yaralarını sarıyorsunuz ama tekrar aynı tartışmalar çıkmaya devam ediyor. Çünkü burada tartışma çıkma etken maddesi ikiniz arasındaki bir kişi. Ama güven, yani ana tema burada iki taraf birbirine güveniyor. Ve hani bu güven onları bir birlikteliğe taşıyacak zaten, somut bir şeye taşıyacak diyor. Fakat her iki tarafın da sadece kendi bakış açısından bakmaması lazım. Bu sizin ilişkinizin ömrünü belirleyecek ya da en azından tamamlanmaya giden yolu açacak. Siz ne kadar ki bu kişinin bakış açısını görebilirsiniz ve bu kişinin diğer kişiyle olan problemlerini empatik bir şekilde anlayabilirsiniz. O zaman bu kişiyle daha çabuk evleneceksiniz ya da birleşeceksiniz. Sabır, bu sizin için bir sabır sınavı. Gerçekten sabrınız sınanacak, test edilecek.
İşte aile, e, <laughs> aile temasını şifalandırmak veriyor. Bakın sizin aşk hayatınız bu anne babaysa onları affederek ya da bu kişinin eski partneri ise bu kişiyi affederek şifalanabilir. Ama burada bir aile teması var. Asıl gündem. Yani ya böyle aile içinde anlaşmazlıklar ya belki işte anne kaynana teması ya eski eş teması. Hani bunun şifalanması gerekiyor. Asıl tema bu. Asıl şifalanması gereken konu bu. Yani bunun üzerine çalışırsanız ilişkinizin de önü inanılmaz açılacak. E, fakat işte her iki taraf da birbirini çok heyecanlandırıyor, birbirlerini çok seviyorlar ama problemleri görmeyi de reddediyorlar. Yani hani ortada ciddi bir <laughs> problem var. Kişi var hatta. Evet, özgürleşmek verdi. Yani siz istediğiniz zaman şunu da bilin, bu kişiden uzaklaşıp özgürleşebilirsiniz ve kendi hayatınızı yaşayabilirsiniz ve kendi özgürlüğünüzü seçebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani hani bu kişiyle evlenseniz bile belki bir gün günü gelecek, canınıza tak edecek. Çünkü arada üçüncü bir kişi var ve özgürlüğünüzü seçeceksiniz. Siz bu kişiyi çok seviyorsunuz. Şu an niyet ettiğiniz kişiyi. Ama size çok fazla çekilen, aslında sizden çok hoşlanan bir başka eril enerji de var etrafınızda. O da sizin bir kısmetiniz, aklınızda bulunsun. Yani bu aklınızdaki kişinin bir rakibi var. Hani o sizi belki işte, e, başkalarıyla çarpıştırıyor ama sizin için de bir başka seçenek var. Ama siz en çok bu kişiyi seviyorsunuz, bu kişiye çekim hissediyorsunuz. Şimdi burada bazı sırlar var diyor. Ee, ama bu insandan size çok güzel bir mesaj gelecek yakın zamanda. Hatta böyle bir piknik gibi güzel bir gün geçirelim gibi bir mesaj gelebilir ve, e, sizi çok mutlu edecek bu. Ama bu insanla birlikteliğinizi, hatta böyle barıştığınızı falan zaman zaman bir süre sır olarak saklamak durumunda kalabilirsiniz. Belki evleneceksiniz ama saklayacaksınız, gizli olacak. Bu da mümkün. Ee, çünkü gerçekten de saklamanız da gerekiyor. Yani hani mesajlaştığınızı bile belki bir süre saklayacaksınız. Onu da söyleyeyim, ya da haberleştiğinizi. Bu diğer kişi faktöründen ötürü. Ama güzel gelişmeler, çok güzel gelişmeler olacak bu desteği seçtiyseniz ve evlilik içinde önü açık bir ilişki olarak görünüyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.